Efendim Fenerbahçe kazanmayı başardı. Feridun Niğdelioğlu'yla birlikteyiz. Feridun abi hoş geldin. Maçın manşeti nedir? Ne dersin?
Hakem faciası.
Maçın manşeti bu mu?
Evet.
Yani bütün bunlara rağmen Fenerbahçe 5 gol attı.
Yani ya çok önemi yok artık o gollerin.
Sadece ikinci yarı 4 gol.
Şimdi sen evet 4 tane penaltını verilmesi var.
Biri de iptal edilen var. Direkten dönen var. Kaleci Okan'ın son dakikalar Gökhan'ın kurtardı.
Direkten verilen var. Şimdi
Buna rağmen öyle mi düşünüyorsun abi?
tabii.
Hakem faciası mı? Neden abi?
Kesin.
Buyur abi.
Yani şimdi Fenerbahçe'nin haklı bir isyanı vardı sahada oyuncuların. Bir kere futbolunu konuşamıyoruz Fenerbahçe'nin. Neyi doğru yapıp neyi yanlış yaptığını anlatamıyoruz. Çok fazla yanlış da olmadı bu akşam Fenerbahçe'nin. Şöyle ki Fenerbahçe'de İsmail Kartal ve ekibi, telefon elimde tutuyorum kusura bakmayın çünkü hakikaten notlarımı kafamda şeyler çok gerildik.
Estağfurullah abi, nasıl rahat ediyorsan. Tabii. Nasıl rahat ediyorsan Feridun abi.
Taraftar da gerildi. Bence Futbol Federasyonu'ndaki arkadaşlar da gerilmiştir. Özellikle de Yusuf Günay. Tamam mı? Federasyona Galatasaray plakasıyla arabasıyla gidiyor. O hiç kabul edilir tarafı yok. Yıllar öncesinde de Fenerbahçelisi de vardı, osu da vardı, busu da vardı. Arabalarını giderlerdi, bırakırlardı, başka arabalarla giderlerdi. Federasyonun verdiği arabalarla giderlerdi. GS plakasıyla gitmezdi. Şimdi onlar düşünsün. Yani bu hafta boyunca Spartak maçı var bilmem ne ama Fenerbahçe Başkanı ve Yönetim Kurulu artık bu ligin böyle gitmeyeceğini göstermesi lazım. Bu lig böyle gitmez. Kabul edilir tarafı yok. Yani sirk maymunu gibi oradan buraya, buradan oraya atlayan oyuncular var ligimizde maalesef. Daha dokunmadan ama burada resmen Tadic'in ayağına basmış ya. Bir ilk başta görmedik biz.
Tabii.
Penaltısını vermiyor. Szymański'nin penaltısını vermiyorsun. Hepsini geçiyorum. Hiçbirini verme, Tadic'inkini vermen lazım. Ya bu kadar olur mu? Yani kör göze parmak sokmuşlar. Haftalardır Samsun maçındaki ya inatlaşma gibi tabii insanlar yani irite oluyor bu işten.
Şey gibi değil mi abi, böyle inatlaşma gibi sanki yani, böyle tuhaf yani.
Hakemlerle ilgili konuşmayı hiç sevmez bazı insanlar. Ben de sevmezdim. Ama ben hakemlerin bahis mahis oynandığını falan düşünüyorum ben bu maçta. Bu maçlarda. Hani penaltı olacak, olmayacak, sarı kart, ilk sarı kart, kırmızı kart filan falan bu işleri hiç bilmediğim için bahiste.
Hani diyorsun ki oynasan bu kadar yaparsın, bu kadar düzen.
Ya bahis yapsan bu kadar acımasız olursun ya. Anadolu takımlarında yapıyorlar zaten bunu. Ta Fenerbahçe'nin maçına kadar mı geldiler yani?
Ya insanın kafasında türlü türlü sorunlar oluyor. Sokağa insanları düşürmek mi, çıkartmak mı, isyan mı çıkartmak istiyorsunuz? Yoksa başka bir şey mi? Ya şurada oturup futbolun tadına konuşmak istiyorsun. İsmail Kartal nasıl takım kurmuş? Bak kondisyonu düşmüyor. Önde basıyor. 90 dakika, 90 artı bir maç daha olsa senin dediğin gibi belki oynayacak Fenerbahçe.
Oynar. Oynar. Oynar.
Önde baskı kuruyor. Alanı daraltmış. Bu alanı daraltmış. 25 metreye indirmiş. Her kaptığı top, her yakaladığı pozisyon gole dönüşüyor.
Ya eziyor rakibini. Bir de 10 tane yıldız var herhalde abi.
Tabii alan vermiyor.
Mesela King'e bu akşamın önemli adamlarından biri der misin? Girdi.
Diyeceğim.
Yarım saatte işi bitirdi. 2 asist.
Birçok da pozisyon karşı karşıya.
Hani gerçi rakibe çarptı falan ama attığı bilmem ne.
Kalecinin kurtardıkları var bir sürü Okan'ın.
Evet.
Yani bunların hepsini bir araya getirdiğinde oyunun güzelliğinden bahsedemiyoruz. 25 metreye sıkıştırmış oyunu İrfan Can ne kadar isyan etsek de ben de dahil olmak üzere bu sıkıştırılan oyunda her aldığı top teknik kapasitesini kullanma becerisini gösterdi. Dönüp tak paslarını verebiliyor. Tadiç duruyor duruyor bir anda sana bambaşka bir resim çiziyor. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi sen Fenerbahçe'nin iki tane stoperin neler yaptığına bakıyorsun. Ferdi'nin yaptığına, Osayi'nin bindirmelerine bakıyorsun. Takım birlikte gidiyor, birlikte geliyor. İşte futbol takımının yapması gerekenler bunlar. Yani isyan etmekte haklı Fenerbahçe taraftarı. 3 tane 4 tane %100'lük penaltısını vermiyorsun.
Yani şunu diyorsun değil mi abi?
Attığı golü iptal ediyorsun.
Fenerbahçe.
Faulü vermiyorsun, kartı vermiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Yani bu resmen bir bahis işi var bu işin içinde. Hani biz ortaya çıkarttık, günlerdir konuşuluyor ya hakemler sosyal medyada kendi adlarına konuşulan konuları dava açıp oradan da bir Indira Gandhi ve hakemler, avukat olan hakemler yapıyor bunu.
Evet. Dava açıyorlar, bilmem ne yapıyorlar.
Şimdi buradan bakınca da bambaşka bir fotoğraf çıkıyor insanın önüne.
Abi geçen hafta Radar'da dedin ki Nihat Özdemir'in sana söylediğini kamuoyuyla paylaştım. O da çok ses getirdi.
Evet.
Yani Mehmet Büyükekşi fanatik bir Galatasaraylı, hatta benim için kavga ediyor diyor demiştin. Nihat Özdemir'in sana verdiği bilgiyi Radar'da paylaşmıştın. Şimdi o bilgiyle birlikte meseleye bakıyorum. Olanlara bakıyorum. İnsanlar masum düşünmez bu durumda.
Bana Bülent Yüksel de onu soruyor. Abi diyor, Fenerbahçe Başkanı Nihat Özdemir Futbol Federasyonu As Başkanı, Futbol Federasyonu Başkanı olduğunda da biz aynı şeyi düşünmeli miydik dedi. Biz derken Galatasaray üslubuyla söylüyor.
Evet.
Biz. Şimdi biz hiçbir zaman bu cümleleri kullanmadık. Bizim takım, onun takımı, bunun takımı. Biz bakmayız ona. Biz işimize bakarız. Mesleki ahlak ve etik kurallarına uygun bir şekilde işimizi yapmaya çalışırız. Ama bak bugün futbol faciası işte bu. 5 gol atmış Fenerbahçe futbol takımı. Oyun olarak
Ve muhteşem bir oyun. Ezmiş.
oyun olarak <coughs> rakibini sindirmiş, rakibini ezmiş, hakemin sindirmesine, engellemesine, penaltısını vermemesine, golünü iptal etmesine rağmen, İFAB kurallarına rağmen Osayi'nin elinin bile ve isteye değmediğini, oyuncunun kendi duruşundan bakılır ve VAR'ın bu durumda girmemesi gerektiğini hakemlerin bilmesine rağmen, VAR'daki Hakan Ceylan'ın bilmesine rağmen bunun Bu şekilde cereyan etmesi art niyet olduğunun açık bir göstergesi. Bu beceriksizlikle, iş bilmezlikle örtülecek bir şey değil. Bu hainlik. Bu futbol ailesine yapılmış bir hainlik. Bırakın kardeşim. TFF, MHK derhal görevi bırakın. Siz bu futbol ailesini mahvettiniz. Derhal bu işi bırakın. Çünkü siz futbolu ileri götürmek değil, daha da aşağı çekmeye çalışıyorsunuz. Yayıncı kuruluşa bildiğin mahkum olmuşsunuz. Hakemleriniz facia, varınız facia, görüntü veremiyorsunuz. Çizgiyi geçti mi geçmedi mi veremiyorsunuz. Hakemleriniz VAR'dan müdahale etmesi gerekene etmiyor, müdahalesi etmemesi gereken pozisyona, Osayi'nin pozisyonuna müdahale ediyor. Niye çağırmıyorsun Tadic'in pozisyonunda VAR'a? Ne gördün orada Hakan Ceylan? Neyi göremediniz? Fred'in pozisyonunda ikinci hafta Samsun maçında iptal ettiğin gibi mi? Golünü. Kuralı bilmiyorsun demek ki. Seni nasıl VAR'a veriyorlar? Bu VAR'a verenler de bu işin ehli olmadığını düşünüp veriyorsa bil ki bu işin içinde bir bit yeniği vardır. Ya insanların kafasındaki şüpheleri kaldırmanız lazım. Neden yayıncı kuruluş almıyorlar da kaçak yayın izliyorlar? Ben bugün kaçak yayın izlemeyin arkadaşlar diyecektim ya. Yapmayın arkadaşlar, futbolumuzun marka değerini düşürüyoruz. O paralar kulüplere gidiyor. Yani desteklediğiniz, sevdiğiniz kulüplere gidiyor diyecektik.
Emeğe destek verin diyor diyeceksin aynı zamanda tabii.
Evet ama bunun kabul edilir tarafı yok. Söylenecek söz yok. Bittiği yer, bu akşam bittiği yer. Bak 5-0 kazanmış olmasına rağmen Ali Koç'un köşkünden, yalısından çıkıp kulübün önüne gelip, stadın önüne gelip bu akşamı ve Futbol Federasyonu bitirmesi lazım. Bu hakeme bir daha maç verilmemesini sağlaması lazım. Eğer bir başkansan bunu yapacaksın. Bu adam bir daha hiç maç yönetemeyecek. Çünkü bu adamın yetisi yeterli değil ya da arkasında, kafasının arkasında başka şeyler var. Ya da iddia mı bahis mi ne yapıyorlar bilmiyoruz. Zanna girmiyorum. Ama bu akşam bu maçta 4 tane %100'lük pozisyonda golün iptal ve 3 penaltı %100. Vermiyorsa, inceletmiyorsa, VAR'a çağırmıyorsa bunun altında art niyet vardır. Fenerbahçe'yi sindirip durdurmaya çalışmaktır. Ama Fenerbahçe oyuncular ne yapıyor?
Abi bu çok acayip bir mesaj değil mi?
Nasıl bir mücadele veriyor? Ya halı sahada bile oynasan, anladın mı? Hakem ya da rakip arkadaşın bir şey verse vermeseler faulü maulü, ya hırslanmazsın.
Hırslanırsın da.
Ya aman be oynayacağınız oynayın dersin, çeker gidersin.
Ya da ters teper. Ya da ters teper abi.
Ters teper, psikolojin bozulur, moralin bozulur.
Hayır, daha fazla, daha fazla oynayayım dersin ya da.
Al işte daha fazla oynayayım senin dediğin gibi.
Fener takım bugün onu yaptı.
Fenerbahçe bunu yaptı. Yani sizin engellemelerinize rağmen yine de 5-0. Belki 7-8 bitecekti. Belki yine 5-0 bitecekti. Belki Fenerbahçe bu kadar zorlamayacaktı. Hafta arasında maçı var. Sonraki hafta maçı var.
Ama doğru, doğru.
Bakmayacaktı. Yani oyuncu değişikliklerine bakamadık. Oyuna etkilerine bakamadık. Kim girdi, ne girdi, ne oldu, ne bitti diye bakamadı millet. Yani tribünden taraftar bana mesaj atıyor. İnanılır gibi değil. Ya adam görmüş, dur diyorum ya Tadiç diyorum. Yani olmaz diyorum. Hani Fred'e girilen pozisyonda kalçayı kullanmış ama çok basit diyorum. Penaltı değil bu diyorum. Hani Szymański'ninki penaltı filan ama Tadiç'in ayağına basmış.
Bence abi o da evet.
Ayağın artık topuğuna basmış. Bunu da görmüyorsanız var da neyi görüyorsunuz siz?
Yani bak
Şey mi dedi acaba hakem Cihan Aydın? Ya ben gördüm. Abi yanlış görmüşsündür.
abi görmedim.
Varın evet. Ya en azından ya bir tanesine çağır ya o pozisyona dediğin gibi çağır.
Şimdi bak yanlış anlamasın dostlar, arkadaşlar.
Şöyle abi bir saniye sadeleştirelim. Bu net penaltı mı abi?
Penaltı penaltı.
Hakem
İptali de yanlış golün.
vermiyorsa bu gri bir hata değil, siyah beyaz. Doğru mu?
Tabii tabii tabii.
Net çizgi belli.
Net net.
Şimdi VAR nerede devreye girer?
Burada.
Burada girmen lazım.
Girmiyorsun.
Girmiyorsun.
Sen VAR'ın Osayi'nin pozisyonunda golü iptal etmek için nereye giriyorsun? Hakem vermiş, geçmiş, gitmiş. Pozisyon gereği oyuncunun eline çarpmış. Eli gelmemiş, eliyle almamış, harmanlamamış. Bunu bütün hakem hocaları da söyleyecektir bu akşam maçta. Biz çok bilmeyiz ama neticede oyuncunun duruş hali önemli orada. Niyeti önemli. Hakem de ona bakıp yapıyor. Sen ama orada hop bunu uyarıyorsun, çağırıyorsun. 1,5 dakika geçmiş, aradan 3 pas geçmiş, 4 pas geçmiş, pozisyonlar geçmiş, gol iptal ediyorsun. Ama var olan penaltıları vermiyorsun. Bak bu akşam itibariyle Fenerbahçe Başkanı, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'yla nasıl bir diyaloğu var, nasıl ilişkisi var bilmiyorum. Önce kötü dedi, sonra iyi dedi. Şimdi ne diyecek bilmiyorum ama bu federasyon başkanıyla açık ve net masaya vurup konuşması lazım.
Üstünü örtme diyorsun.
Örtmemesi lazım. Yok ya nasıl olsa kazandık dememesi lazım. Bu kabul edilir tarafı yok. Çünkü dün ve ondan önceki haftalarda gördüğümüz birçok kart, pozisyon, penaltı, oyuncuların kendilerini yerlere atmaları, şu bu falan filan bakınca bambaşka bir seviye çıkıyor. Direkt Fenerbahçe'ye hedef alınmış, sindirilmeye çalışılan bir ortam gözüküyor. O zaman bu ligde niye Fenerbahçe var? Niye sizin marka değerinizi yükseltsin? Niye Fenerbahçe üzerinden, 100 küsur yıllık kulübün üzerinden bahis oynansın? Neden bahis siteleri daha çok kazansın? Fenerbahçe hep kaybetsin. Hem harcadığı gitsin, hem oynadığı oyun perişan edilsin. Hem aldığı kartlar ve almaması gereken kartları görsün. Hem de hakkı olan penaltıları verilmesin. Böyle iş mi olur ya? Niye olsun Fenerbahçe? Niye marka değeri kazandırsın ki bu kulüp? Federasyona ya da yayıncı kuruluşa. Kazandırmasın. Bu dakikadan sonra artık sözün bittiği yer. Bu iş kabul edilir tarafı yok.
Öyle mi diyorsun abi? Bu kadar net misin ya bugün? Ben seni hiç böyle görmedim biliyor musun abi?
Ben çok netim. Ben aleni Osayi'nin golünün iptal edilmesinden sonra iş bitmiştir. Bu hakem bir daha, bu hakem triosu, vardaki, avardaki, sahadaki kim varsa hakemleri falan yapmamaları lazım. Bak Ali Şen ya da Aziz Yıldırım olsaydı bu adamlara bir daha maç verdirtmezdi. Ekmeğe mekmeğe mevzusu değil bu. Bu ekmek mevzusu değil.
Ya herkesin ekmeği canım.
Ya yeteneksizdir ya da kötü niyetlidir. Bunun ortası yok. Yani %100 yeteneksiz olduğu belli. İki hakemin de, VAR hakemin de, sahadakinin de, ama bir tarafta da hakikaten kötü niyet var. Net var. Bu açık ve net. Eski hakemler görüyordur bunları. Ben Erman Toroğlu'ndan, Ahmet Çakar'dan çok şey dinledim. Çok hikayeler dinledim. Yaptıklarını, bazı oyuncuları sevgisinden dolayı saha içinde yaptıklarını falan çok dinledim. Ha, hiç anlatmasınlar.
Bir izleyicimiz diyor ki bu üyelerimizden biri Türk Nukem demiş ki bu hakemlerin abisi kim demiş Feridun abi.
Abisi işte.
Abisi.
İyi soru yalnız ha.
Yani abisi bunlar.
Bak hiç orada. Evet. Abisi kim diyor?
Yani nereden nereye? Nereden nereye geliyor iş? Bak düşünebiliyor musun yani? Gözünü sevdim. Bir dönem Ali Dürüst gitti. Ben dedi geri dönüyorum, istifamı geri alıyorum. Galatasaray'ıma hizmet etmek için dedi. Bunu aleni söyledi ya.
Doğru. Tabii.
Ha, Ali Dürüst gibi kaliteli, keyifli, oturduğunda iki sohbet edebileceğin, futbol değil dünyayı konuşacağın adam dedi.
Abi o zaman Galatasaray yönetimine girseydi abi.
Yusuf Günay beni hedef alıp, Feridun Niğdelioğlu'nu hedef alıp Twitter'da yazı yazdı ya. Ya bu adam o da fanatikliğini düşünebiliyor musun orada? Ya Nihat Özdemir adil bir yönetim göstereyim dedi. Fenerbahçe kongre elinden gitti. Düşünebiliyor musun? Fenerbahçe başkanıyla kanlı bıçaklı oldu. Ne zaman federasyon başkanı Fenerbahçe olsa problem var. Hep onlarda problem oldu. Aman adil davranalım. Medyası adil davranalım aman falan. Yok bunun adaleti falan yok. Bu adaletten çıkmış bir durum var ortada. Yani Fenerbahçe'yi bugün resmen sindirip yıkıp siz değil biz sizi yönetiriz dediler ya. Bizi siz yönetemezsiniz dediler. Sizden büyüğüz dediler. Fenerbahçe futbol takımı bunu çözmüşken sahada artık geçmiş yıllarda 5-6 yıldır mahkum olduğu, rakiplerine karşı ezildiği, baskı yediği yılları geride bırakıp bu yıl ilk kez İsmail Kartal'la birlikte inanılmaz işler yaparken, 25 metreye oyunu sıkıştırmayı becerirken, ön tarafta her kaptıkları topla her pozisyonu gollük pozisyona çeviriyor olurken ve Rize'den dün konuştuğumuz birçok Fenerbahçeli çekinirken, korkarken biz bu oyunun keyfini süremiyoruz. İrfan'ın yaptığını anlatamıyoruz, Çeko'nun yaptığını anlatamıyoruz, Osayi'nin bindirmelerini konuşamıyoruz. Ön taraftaki Szymański'nin ve Tadic'in durup durup neler yaptığını, takımı nasıl ön tarafta bir anda
Ya maç bitmiş abi. 4-0 5'i arıyorsun.
beşi arıyorsun işte.
Başakşehir maçında olduğu gibi. Bak yine söylüyorum. Perşembe maç oynadı bu takım abi.
Evet. Enerjiyi görüyor musun?
Perşembe maç oynadı yani.
Bu düşebilir haftalar sonra bak. Birkaç hafta sonra düşebilir.
Hayır ama abi bugünü konuşuyoruz ya sonuç itibariyle 90'da 90 artı 3'te 4-0 bir takım ne yapar abi?
Ama aynı enerji var. Ya topu çevirir, yan top yapar.
Bak seyirci oraya gelen adama saygısı var. Bir güç gösterisi yapıyor. Ekran başında izleyenlere var. Biz abi yayına geleceğiz. Ya maçı bırakamıyorsun.
Evet.
Mesela insanlar şunu yapar değil mi abi? Bugün mesela Kadıköy'de maça gidenler muhtemelen hani 85'te falan ya yavaş yavaş çıkayım da trafiğe kalmayayım derdi.
Derdi, diyemez. Şimdi demedi.
Çıkmaz.
Diyemez. Bir de artık çıkamaz da.
Sen çıkar mısın? Sen çıkar mısın mesela?
Yok.
Ben çıkmam biliyor musun?
Ya bir futbol seyircisi zaten bunu yapmalı.
Çünkü son dakikaya kadar büyük heyecan var abi.
Çıkmamalı. Takımını son ana kadar desteklemeli, beklemeli. Ama arkadaş yani bu kadar kötü niyet ortada olunca da insan futboldan nefret ediyor. Kinleniyorsun bazı şeylere. Yazık günah yani. Bunu Galatasaray'da, Beşiktaş'ta, Trabzon'da yapsalar aynı şey. Geçen sezon, ondan önceki sezon Beşiktaş'ın Adana Demirspor maçı dahil dünya kadar pozisyonu oldu. O zaman da yayınlar yapmıştım. O zaman da dile getirdim. Şimdi Fener Beşiktaş takımının kulübünün yaşadığı son oyun sıkıntısından, kaybetmelerinden dolayı ciddi anlamda bu sosyal medya üzerinden bırakması isteniyor Ahmet Nur Çebi'nin mesela ve sosyal medyada fenomen olmuş bir arkadaş, onu da senin radarında konuşuruz. Oradan kalkıp istifa sebeplerini anlatıyor. Allah Allah.
Bir dakika ne oluyor ya mesela? Ben hiçbir gün hiçbir başkanı istifa etmelidir, bırakmalıdır demedim mesela. Ama Futbol Federasyonu bu akşam itibariyle komple topyekün istifa etmelidir.
Bunun da bir sebebi var. Az önce anlattım, bir daha söyle abi. Dedin ya ben hiç söylemedim, şimdi tekrar bunu söylüyorsun. Neden istifa etmesi gerektiğini bir de anlatır mısın abi?
Vallahi kafam darmadağın oldu. İstifa etmelerinin sebepleri bu hakemleri bu maçları vermeleri bir kere.
Abi bu işin başında sen varsın. Bir kere MHK Başkanı'na falan açıklayamazsın abi bunu.
Yok hiç kusura bakmasınlar ya. Bu MHK başkanı falan filan hikaye.
MHK Başkanı'na falan açıklayamazsın sadece.
Yani sen ikinci haftada Samsun maçında problem olmuş ve Fenerbahçe taraftarı ve Fenerbahçe Spor Kulübü'nü yönetenler belli ki birçok şeyi bildiriyor.
Ya çok
Herkes de görüyor zaten. Sen Fred'in golünü iş bilmezlikten, işi bilmemezlikten bu pozisyonu iptal ediyorsan Fred'in Samsun maçındaki golünü sen bilmiyorsundur. Buna maç verilmez.
doğru.
Ha, bu bir Anadolu takımına da hiçbir takıma da verilmez.
Artık bu şey değil mi? Belge olmuştur.
Belli yani, belge olmuş elinde.
Ha, belge olmuştur artık yani.
Sen bu adamı niye veriyorsun maça? Demek ki kafanın arkasında art niyetli bir şeyler var. Yani Fenerbahçe'nin topyekün bu konuda hakemler ve federasyon da dahil olmak üzere bu konuya bir netlik kazandırması lazım.
Abi hep şöyle denir diye mesela.
Ve ligden çekme yapamaz, onu yapamaz, bunu yapamaz. Ama Fenerbahçe Avrupa'da mücadele puan toplayacak. Galatasaray mücadele puan toplayacak. Hakemlerle mi uğraşacak bunlar ya? Bak Avrupa'da Türk kimliği taşıyan çok iyi de maçlar yöneten insanlar var. Kardeşim çıkın bunu koyun. Bu hakemlerin de burnu sürtsün. Kusura bakmayın. Hani yerli oyuncular yetişmiyor, gelişmiyor, az yerli oynatalım falan filan diye Türk futbolundaki yerleri mahvettiler ya. Bari bunu yapın. Hakemlerin belki burnu sürter, kazançlarını kaybetme endişesi yaşarlar. Bari onlar gibi maç yönetirler. Bak varlar. Kral gibi maç yönetiyorlar. Her yerde maç yönetiyorlar. Alın getirin. Rica edin İspanya, İtalya, İngiltere'de maç yöneten adamlar var. Belçika'da, orada burada. Çağırın deyin ki ya federasyonlarına yazı yazın. Deyin ki arkadaş gelin bizim maçlarımızı haftada şu maçlarda önem derecesi kritik maçlarımızda bunlar yönetsin diye yazın abi, isteyin çağırın. Biraz da hakem görsünler. Hiç değilse adil olurlar.
Doğru.
Yani her şeyden şüphelenir oldu insan. Bahis mi oynanıyor? Başka şeyler mi yapılıyor? Bahis mafyası evlerinizi mi bastı? Ne yaptı sizi? Tehdit mi ediyor? Penaltıyı ver verme, kartı ver verme. Ha? Golü iptal et filan. Bunlara mı oynuyorsunuz? Onlara mı yol açıyorsunuz? Tehdit mi ediliyorsunuz? Birileri gelip evinizi mi bastı? Ailenizi de mi tehdit etti? Ya bunları çıkın söyleyin bari. Korur bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Çok büyük bir devlet. Sizleri korur arkadaş. Bu işin içinde başka işler var. Bu kadar basit anlatılamaz. Bu akşamki maç bu kadar basit anlatılamaz. Aydıncığım kusura bakmasın kimse.
Şimdi öyle bir noktaya geldi ki abi iş. Yani bugün Fenerbahçe birinci dakikadan 90+4'e kadar oyunun tam hakimi.
Ve bu arada gol yemiyorsun. Neredeyse pozisyon vermiyorsun. <clears throat> 5 gol attığın takım da İlhan Palut'un takımı. Şimdi İlhan Hoca'nın hakkını verelim. Adam savunma işinde iyi.
Evet,
Konya'da da ispatladı.
iyi takım kuruyor.
Rize'yi de bence toparladı, götürüyor.
Evet.
Şimdi biz bütün bunların içerisinde bugün Fenerbahçe'de mesela 50 tane iyi şey var herhalde değil mi abi? Mesela İsmail Kartal'a 10 üzerinden kaç verirsin abi?
10. 10.
İrfan Can Kahveci'ye kaç verirsin?
10.
Maça giren King'e kaç verirsin?
Bak 10 diyorum, ilk defa İrfan'a 10 veriyorum.
<clears throat> King'e kaç verirsin abi?
King girer girmez yine 9.
Bir gol, yarım asist hadi.
Tabii. Evet, 9.
Saymıyorlar ya, yok çarptı falan.
Tamam.
Attırdım abi.
Yine 9. Hepsi 10'luk oynadı.
Edin Dzeko kaybetti ama abi Osayi, Ferdi, kaleci Livakovic.
Hepsi 10'luk oynadı bugün. 10 ya. 10, 10, hepsi 10. Hepsi 10. Aksayan yok ya. Livakovic donmuş orada artık yani. Bekliyor. Yine ısınmış pozisyonda, Rize'nin pozisyonunda çat diye çıkıyor, kurtarıyor. Ya siz böyle mücadele eden alın teriyle, yani Ali Koç ismini kullanmıyor, baskı kurmuyor, telefon açtırtmıyor, onu bunu tehdit ettirmiyor. Bunu mu istiyorsunuz yani, anlamadım ki. Ya böyle bir başkan modeli değil bu adam. Yapacağı bir şey yok. Ne yapsın yani? Gücünü mü kullansın adam? Baskı mı kursun? Ne yapsın? Yani diğerleri gibi mi davransın? Başka takımların, kulüplerin yöneticileri gibi mi davransın? Ya da daha önceki yıllardaki gibi mi olsun?
Ama sen o gün bugün, ama sen şimdi diyorsun ki o gün bugündür kardeşim.
Ama o gün bugün artık bak açık ve net ya, Futbol Federasyonu Başkanı'nı ve MHK'yi istifaya davet etmesi lazım. Bitti. Geçmiş olsun. Bu hakemler böyle kolay verilmez. Böyle maçlara böyle kolay hakemler verilmez. Biz hep ne diyorduk? Büyük takımların maçlarına hep kaliteli hakemler gelir. Neden? Çünkü seyirciden etkilenirler. Yanlış karar verebilirler diye. Ya ne buluyorsunuz bu hakemlerden de ne veriyorsunuz? Neyi geliştiriyorsunuz büyük kulüplerin üzerinden? Ya bu Galatasaray'da olsa, Beşiktaş'a da olsa, Trabzon'a da olsa biz aynı şeyi söyleyeceğiz.
Bir de yani abi bu kadar kaynak var ya.
Dün akşam oyuncuya sen Onur kalecisi Trabzonspor'un ayağına basıyor.
Ya
Kırmızı penaltı vermiyor.
hakikaten vermiyor hakikaten ya.
Demek ki senin hakemlerin kötü. Bir gün öncesinde Kerem'in pozisyonunda Mert'e yaptığında itiyor, faul ve sonrasında gol oluyor. Değil mi? Torreira'nın kolu penaltı menaltı değil. Geçiyorum onları. Ama çok kolay atan oyuncu var mı? Evet. Valla sirk cambazları böyle bu kadar takla atmıyor. Mert Hakan da yapmıştı. Benim beynim dönmüştü o zaman da. Yani dönüp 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 dönüyorlar ya böyle tuhaf tuhaf.
Evet.
Bunlar acayip bir cambazlık hünerleri var. Böyle bir şey yapan da yok. Szymański Allah aşkına arkasından baskıyı kurunca ceza sahası içinde taklalar mı attı? Küt diye düştü. Boynuna geldi çünkü adamın.
Abi zaten hani atsın mı yani? Hayır atsın mı?
Temasın çoğu azı yok.
Atsın mı yani?
Yani ne yapsın yani?
Taklamazsın yani.
Bunu mu istiyorsun?
Daha mı inandırıcı diyorsun yani?
Aa takla attı, derecesi yüksek, buna penaltı verelim mi diyeceksiniz. Neden çağırmıyorsunuz? Fred'e yapılan da penaltı.
Tadic'e yapılan %100 penaltı. Topuğuna basmış, daha ne yapacak?
Abi bir tarafta şunu söylüyorsun değil mi? Tamam hakem görmedi. Ulan var sen de de ki ya arkadaş sen bunu vermedin ama gel şurada bir inceleyelim.
Var.
Yani ben olabilir diye düşünüyorum.
Valla biz bu sene hem Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, hatta Şenol Hoca'yla Beşiktaş'ın
Abi VAR olmasa Fenerbahçe'nin lehine mi olurdu aleyhine mi?
nasıl?
VAR olmasa bu Fenerbahçe'nin lehine mi olur aleyhine mi olur?
Evet. Vallahi yine aleyhine olurdu.
Öyle mi?
Yine sahadaki hakemler aynı beceriksiz. Kusura bakmasınlar. Yani hiç bence tam anlamıyla donanımlı insanlar değiller diye düşünüyorum. Ben kötü niyetle yine bakmayayım ama bugün ya katı hakemden kaçtı. Dördüncü hakemden kaçtı. 40 metreden.
Yan hakemden kaçtı.
Ümit Öztürk 40 metreden Okan Hoca'ya söylüyor ya.
Ha söylüyor doğru.
Şimdi onu görüyorsun. Lan 40 metreden görüyorsun. Hocam penaltı penaltı diyorsun. Rahat ol.
Net penaltı diyor.
Net penaltı.
Sordum diyor, net penaltı dedi diyor.
Şimdi net penaltı şeye söylüyor Çağdaş Hoca'ya. Hocam net penaltı penaltı diyor. 40 metreden onu görüyorsunuz.
Evet. Doğru.
VAR'daki arkadaşlar, VAR'daki kamera 800 bin tane kameradan niye göremiyor? Art niyet var burada.
Mesela burada
Futbolu böyle geliştiremeyiz maalesef.
bu VAR kayıtlarının açıklanması meselesi var ya, zaman zaman gündeme geliyor. Ben de şey demiştim onunla ilgili abi. <clears throat> Çünkü açmaya başladığın anda işin ucu kaçar da ama kamuoyu faydası güdüyorsa hani haberci kaynağını açıklamaz ya abi ama kurallar gereği de şöyle bir durum vardır. Eğer kamuoyu faydası güdecekse açıklanmalı. Geçen yıl o işte Sivas maçında olduğu gibi. Bence açıklanması gerekiyor ve sonuç da çıktı.
Offside'ımsı.
Evet. Bu maçta da bence abi bir kamuoyu faydası olduğunu düşünüyorum ben.
Şimdi şöyle dün Fenerbahçe'yi de eleştirelim. Golümsü diye bir açıklama yaptım Fenerbahçe civciv sosyal medyasında dün.
Bugün mü? Dün mü?
Gol geçti, çizgiyi geçtiği halde ama tabii onunla net bir şekilde anlatamadılar.
Evet.
Kamerayla, görüntüyle insanların kalbini rahatlatacaksın. Mutmain edeceksin. Diyeceksin ki bak ben kameranla çektim. Sen kameranla çekememişsin. Oradan buradan taraftarın çektiğinden bilmem ne ortaya bir görüntü koyabiliyorsun. Sen nasıl emin oldun da golü verdin o zaman diye sormazlar mı adama? Değil mi? İsyan bu zaten. Gol goldür. Gol zaten. Ama arkadaş bunun isyanını nasıl yapacaksın? Yani nasıl kendini ispat edeceksin? İspatın isyan diyorum. Bizi de aptal ettiler.
Tabii ispat edeceksin abi.
Niye ispat? Nasıl ispat edeceksin? İspat et bana önce. Elindeki veriyi koy. Al sana veri.
Tabii.
Tadic'in pozisyonu ayağını basıyor, penaltı.
Var işte belge yani.
Gol, atılan gol ve sonrasında ele çarpması. Ele çarpmadır bunun adı. İFAB buna bakmıyor. Çünkü oyuncunun duruş hali, pozisyon olayı bunların hepsine bakıp da devam ettiriyor. Bu elle almak değil, orta sahada olmuş. Üzerinden de 3-4 pozisyon geçmiş. Şimdi bunlarda hep art niyet aramak gerekiyor o zaman da yani.
Peki abi bu hafta radarda çok malzememiz var.
Ben radarla konuşuyoruz zannettim.
Hayır canım.
Ha, radara konuşmuyor muyduk?
Daha konuşmuyoruz.
Şaka yapıyorum ya. Neyse, bu futbol böyle <laughs> kalkınmaz. Bu futbol adil yönetilmeli. Herkesin adaletten şaşmadığına emin olması lazım sahada ki bu futbol gelişsin, marka değeri yükselsin, buralara paralar, sponsorlar girsin.
İşte abi bak, marka değeri ne biliyor musun?
Kimse girmek istemiyor buraya.
Bak bu maç herkes ekran başına çeker. Taraflı tarafsız. Çünkü güzel maç. Baskı var, güzel oyun var, hareketler var, onlar var, bunlar var. Ya abi şimdi biz böyle bir günde federasyonun, yanlış mı düşünüyorum abi? Oturacak diyecek ki ya arkadaş Fener 5 tane atmış.
Şimdi,
Fener 5 tane atmış. Millet hakem konuşuyor. Niye acaba diyecek bence abi.
çok özür diliyorum.
Buyur abi.
Çok özür dileyerekten yayındayız değil mi?
Tabii tabii.
Şimdi marka değeri diyoruz ya, Fevzi Tanırlı diye bir kardeşim var benim, Hürriyet gazetesinde yazıyor. Hatta geçen gün ben onu aldım. Marka değerini korumak, dünyanın bir numarası olmak, hatayı kabullenmek. Hızlı refleks ve samimiyet göstermek.
Doğru.
Tottenham Liverpool maçında özür dilediler. Çıkın, özür dileyin. Bu böyle kabul edilmez. Bu hakemleri de çekin. Ne hesaplarına mı bakacaksınız? Başka bir şekilde canlı mı çalışıyorlar, cansız mı çalışıyorlar? Başkalarının üzerinden mi çalışıyor? Ne yapıyorlarsa varsa zanda girmiş.
Ya da işte kamuoyunu mesela, hayır kamuoyunu ne etsinler ya bunlar da neden vermediklerini ya da verdiklerini ikna etsinler.
Olası ihtimali. Yani, evet. Şimdi çağırın iki başkanı, Rize başkanı, Fenerbahçe başkanı, oturun maçı izleyin, bu pozisyonları.
Kamuoyunu ikna etsin.
Hakemler de size anlatsın. VAR kayıtlarını da çıkartın, konuşun. Bu böyle olacak iş değil. Ya erkenden müdahale edin yoksa bu iş çirkinleşecek. Ya şampiyonluğa leke düşecek. Bak size söyleyeyim. Sezon sonuna kadar bu iş böyle gitmeyecek. Taraftarlar çıldıracak artık. Yazık günah, bu insanlar zaten geçim sıkıntısı yaşıyor. Sorunları var, sıkıntıları var. Üstüne bir de böyle sevdikleri konularda, bu renk ayırmıyorum ha. Hepsi için geçerli bu. Verdikleri mücadelenin, harcadıkları paranın karşılığını almak istiyorlar. Bunu da adil bir şekilde olmasını istiyorlar. Bu kadar basit. Adil olsun diye de dünya futbolu VAR'ı çıkarttı. UEFA koydu önümüze. Daha ne istiyorsunuz abicim? Durdur, beklet kardeşim oyunu. 1,5 dakika bekleme.
Niye abi orada durduruyorsun 5 dakika? İzlettiriyorsun yani.
Bir de izletiyorsun 3 küsur dakika.
Ya verilmiş bu sana yani. Artık bu hak verilmiş sana. Vallahi enteresan. Peki abi <clears throat> bugünün manşeti hakem skandallarında.
Yok. Hakem skandalı, TFF skandalı, MHK skandalı hepsi bir arada.
3 paket yaptın yani.
Yani bu paket, bunların hepsinin gitmesi lazım.
Peki.
Yani atama da olsa, Sayın Cumhurbaşkanı atamışsa da o da üzülsün. Vallahi desin ki kardeş sen beceremedin bu işi. Seni zaten oynatıyorlar parmağında Hamit Altıntop falan filan. Bir çıkart hadi sen kalk o koltuktan, başkasını gönderin. Ya atamaysa da bu, atanmışsa da atın bunu gitsin. Yazık. Yani bu adam gitsin başka bir şey yapsın ya. Maaş da mı alıyor? Bilmiyorum ki Sayın Ekşi. Dünya kadar da parası pulu var. Benim bildiğim. Ne yapıyorsunuz abi? Ya futbolu mahvettiniz ya. Daha geldiniz geleli ne kadar zaman oldu? Yani vallahi Sayın Cumhurbaşkanı ya bak abicim Elon Musk çıkıyor Türkiye'deki Teknofest'in reklamını yapıyor.
İki sene galiba. 2 sene galiba. 2 sene bile değil abi ya. Pardon ya. Ya da 1,5 olduğu ya da olmayacak.
Teknofest yaparken biz sahadaki hakemlerin VAR, offside çizgisi, gol çizgisi bilmem nesini çözemiyoruz ya.
Yani Teknofest yapıyoruz. Dünyaya kafa kaldırıyoruz. Ne yapıyorsunuz arkadaş demesi lazım birinin. Büyüklerimizden birisi desin. Ya da yani Dursun Özbek, Sayın Ali Koç, Ahmet Nur Çebi hepsini etkileyecek. Gün gelecek onların başına da gelecek. Ha, pozitif olarak gelenler var. Ama gelmemesini istiyorsanız sizin de başına gelmemesini istiyorsanız hep birlikte kalkın. Buna isyan edin abi. Bu böyle olmaz. Futbolu birazcık seviyorsanız renkleri bırakın ya. Küçücük tırnak kadar seviyorsanız bu işten el ayak çektirin bu adamlara yani.
Peki. Abi tamamlıyoruz yayını.
Evet.
<clears throat> Bu arada İsmail Kartal'ın basın toplantısı sansürsüz futbolda olacak. Fenerbahçe'den bir açıklama gelirse de onu aynı zamanda vereceğiz.
Onu verirsiniz, üzerine konuşuruz.
Salı Radar'da görüşürüz.
Eyvallah.
Bakalım bu hafta radara takılanlarda neler var? Feridun Niğdelioğlu bizlerle paylaşacak. Herkese iyi akşamlar, hoşça kalın.